Merhaba. Ee, Metta gibi yine şefkat e, uyandırmayı sağlayan bir meditasyon bu, bu videoda kısaca açıklayacağım ve uygulamasını yaptıracağım. Bu Tara Brach'ın bir e, yöntemi. Rain diye geçiyor aslında. E, kimi zaman, hatta çoğu zaman hayatımızda e, sağanak, e, duygu sağanakları oluyor yağmur gibi üzerimize gündelik hayatta. Ve e, bunun için aslında kullanabileceğimiz meditasyon olarak adlandırabiliriz. E, hemen başlayalım. E, şimdi gözlerinizi kapamanızı rica edeceğim. Dik bir oturuşla oturuyoruz. Ve bunu da üç dakikaya ayarlayacağım aslında. Burundan nefes alalım, verelim. Rahatlatalım bizi zorlayan bir yer varsa şu an vücudumuzda. Ve şu anda fark ediyoruz. Önce Rain'in R'si, yani fark etme kısmı. Şu anda seni etkileyen, tesir altına alan düşünce, duyguları ve davranışları, sıkışıklık var belki ya da bir rahatlık, huzur. Bunun farkına var. Neyse onu adlandır, etiketle ve bunu kabul et. En azından içimdeki huzuru kabul ediyorum, içimdeki bu sıkışıklığı kabul ediyorum diye kendine fısıldayabilirsin. Kabul etme aşamasından sonra izin vermeye geçiyoruz. İzin ver. Fark ettiğin düşüncelere, duygulara, hislere veya duyumlara, sıkışıklığa, rahatlamaya, hiçbir şeyi düzeltmeye veya hiçbir şeyden kaçınmaya çalışmadan orada olmalarına müsaade edebiliyor musun? Sürekli orada olacakları anlamına gelmiyor. Belki kalbine götürmek istiyorsun elini bu arada. Müsaade etmek belki daha kolaylaşıyor senin için. Bu allow kısmı Rain'in, izin ver kısmı. Ve şimdi araştırma kısmına geçiyoruz. Investigate. Neyin ortaya çıktığını fark ediyorsun. Sevinç, üzüntü, keder, mutluluk, neşe, öfke.
Buna izin veriyoruz. İzin verdik ikinci aşamada. Ve bunu bedenimde nasıl deneyimliyorum? Sırtım kas katı belki, omuzlarımı yukarı doğru çektim ya da çok rahat göğsüm açık bir şekilde ileri doğru. Sonra kendine şu soruyu sor. Bu hassas yer benden ne istiyor? Ne istiyorsun benden? Daha akışta olmak mı istiyorsun? Dinlenmek mi istiyorsun? Mola vermek mi? Ya da bu, bunun sürmesini mi istiyorsun eğer rahatsan? Son aşamada nurture, besliyoruz. Kendimizi besliyoruz ve şunu söylüyoruz. Eli kalbe götürüp belki ya da o ağrıyan bölgeye. Burada seninleyim. Üzgünüm. Senin için üzgünüm ve seni seviyorum. Seni seviyorum ve seni dinliyorum. Bu senin hatan değildi. Buna pişmanlık duymana gerek yok. Bu senin hatan değildi. Kendine, kendi içindeki iyiliğe güven. Seni seviyorum ve senin hep yanındayım. Senin hep yanında olacağım. Şimdi hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin ve kendine teşekkür edebilirsin. Rain meditasyonu, yani Recognize, Allow, Investigate, Nurture ya da Türkçe kısaltmasıyla F I A B'ı fark edip izin vermek, araştırmak ve sonra da kendini beslemek, kendine destek olmayı. Ne zaman ihtiyacın olsa gün içerisinde bir üç dakikayla, bir beş dakikayla yapabilirsin. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.